Yeniden birlikteyiz değerli izleyenler.
Evet Fatih.
100 metre serbest kadınlarda 3. seri için sporcular hazır. Canlı olarak ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü Yüzme Şubesi'nin organize ettiği ve ev sahipliği yaptığımız performans test müsabakaları bunlar. Ve 3.
Evet, 100 metre serbest.
seri başladı. Kadınlar 100 metre serbestte yine Fenerbahçe Spor Kulübü'nden 3 sporcumuz var hocam.
Dördüncü serimiz şu an yüzülüyor.
Evet. 100 metre serbestte Sezi Eryürekli, Selen Kurt ve Lizan Eker sporcularımız yer alıyor.
Özür dilerim. 100 metre serbest üçüncü serimiz şu an yüzülüyor.
Bununla beraber Lal Sezgin, Zeynep Atasoy, Simay Özkay, Selin Aksu, Burcu Aydıner de sporcularımızla beraber müsabaka içinde testlerini gerçekleştiriyorlar.
Toplam 4 seri yüzülecek 100 metre serbest kadınlar test müsabakamız.
Az önce şube kaptanımızın Orel Hoca'nın da söylediği gibi inşallah bu sene bütün tedbirler altında
Şu an birinci kulvarda Sezi Eryürekli ve beşinci kulvarda Lizan Eker seriyi en önde
bireysel ya da puanlı Türkiye Şampiyonası gerçekleştirmek istiyoruz.
devam ettiriyorlar.
Sporcuların tek motivasyonu gerçekten yarış ve yarışmalar. Bu pandemi sürecini en sağlıklı şekilde atlatıp en yüksek performanslara geri dönmek istiyoruz.
Ve serinin en hızlı derecesini bir numaralı kulvarda 59.60'lık derecesiyle Sezi Eryürekli yüzdü.
Evet, 1 numaralı kulvardan Sezi Eryürekli 59.60'la Fenerbahçe Spor Kulübü adına bu yarışta en iyi dereceyi elde eden isim oldu.
Kendisine tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz kendisini ve 100 metre serbest kadınlarda son seriye geçiliyor.
Ve 100 metre serbest son serimiz, dördüncü serimiz suya girecek.
4. seri. Burada da yine Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Nil Elvacıoğlu, Elanaz Özdemir ve Ece Cingi'yi göreceğiz. 1, 2 ve 7 numaralı kulvarlarda Enka Spor Kulübü'nden yine 4 sporcu
Start alıyor.
start alıyor. Keyifli bir seri olmasını diliyoruz. Tabii seriler de sporcuların derecelerine göre belirlendi.
Çok önemli bir hatırlatma.
Onu da
Lütfen
Kesinlikle.
belirtelim.
Biz bu noktada test müsabakası öncesi bir Excel dosyası yolluyoruz.
Call room bölümünde yığılmalar oluşmasın. Serisi daha gelmeyen sporcular tribünlere çıkarsa lütfen o bölümü biraz boşaltalım.
Sporculardan geri bildirim olarak antrenörlerinden derecelerini istiyoruz ve bu dereceler doğrultusunda seriler ortaya çıkıyor.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Sporcular, antrenörler lütfen call room bölümünde Bersu hocamıza yardımcı olalım ve oradaki kalabalığı biraz dağıtmanızı rica ediyoruz.
Gördüğünüz gibi de bu serilerin kopukluk olmaması yarış seyir zevkini de arttırıyor.
Son serimiz şu an suda
Evet, 50 metre dönüldü.
ve
Şu an itibarıyla 6 numaralı
şu an 5 numarada yüzen Öykü Çakır serinin en hızlı derecesini yüzecek gibi
kulvardan Ece.
Şu an Öykü Çakır önde.
görünüyor. Enka Spor Kulübü'nden
Evet, şu anda Öykü önde.
5.
Öykü Çakır.
kulvarda Enka Spor Kulübü'nden. İmge Roza yanında ikinci olarak devam ediyor.
Evet, 5 numaradan Öykü Çakır serinin en hızlı
Öykü kazandı.
Evet.
derecesini yüzdü. Derecesi 56.99.
56.99.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Tabii ki bu serilerin sonunda serilerin birincileri değil, sonuçlar harmanlanarak genel bir liste ortaya çıkıyor. Burada en hızlıdan en yavaşa doğru listeler sıralanarak genel sıralama Gerçek sonuç olarak aktarılıyor.
Tabii 3. seriden bir sporcu da 4. seride yüzen bir sporcunun önüne geçmiş olabilir.
Ve müsabakalarımız, az önce kızlar için alkış istedim ama
Tabii.
Evet, şimdi 100 serbest erkeklerin serilerini göreceğiz.
şimdi de 100 serbest yüzecek bütün erkek sporcular için peşin bir alkış istiyoruz sizden.
6 seri olarak görünüyor.
Evet.
Ve birinci seride şu an itibariyle 2 kulvar.
Başarılar beyler.
Evet. 3 numarada Mert Çınar sporcumuz. 4 numarada da Metin Aydın.
2 tane Fenerbahçe Spor Kulübü
Evet.
Evet, toplam 6 seri yüzülecek 100 metre serbest erkek test müsabakası.
sporcusu birbirlerini test edecekler.
Metin Aydın A milli takım sporcumuz.
Şu an birinci serimiz suya atladı.
Birçok Avrupa şampiyonası ve dünya şampiyonasında milli takımımızı gururla temsil etti. 200 karışık, 400 karışık, 200 sırt bu branşlarda rekorları mevcut.
4 numarada Metin Aydın, başarılı A milli takım sporcumuz. Aynı zamanda Fenerbahçe Spor Kulübü'nün A takım sporcusu.
Kendisi seyircilerimiz de görecek iyi su altı kullanabilen,
Sayısız defa milli olmuş
Evet.
dönüşleri çok kaliteli bir sporcu.
başarılı sporcumuz şu an seriyi önde götürüyor.
Dönüşlerle arayı epey açıyor zaten.
Tabii yaşı da büyük diğer sporcumuzdan. Diğer sporcumuz da kendi yaşına nazaran gayet iyi bir performans gösteriyor.
Ve Metin Aydın 50.08'lik derecesiyle
Evet. Metin
Evet.
serisini birinci olarak sonlandırdı. Tebrik ediyoruz Metin Aydın'ı.
şu anda Metin Aydın'ın derecesi 50.08 olarak geldi.
Ve 100 metre serbest ikinci seri şimdi başlayacak.
Bugün saat 2.30'da kara antrenmanları vardı. Antrenmanlara da devam ediyoruz bu arada. Kendileri kara antrenmanından çıkıp buraya geldiler. Test müsabaka olmasının dezavantajı da sporcular için bu tam bir dinlenme olmadan ellerinden geleni yapıyorlar.
İkinci seriye geçiyoruz 100 metre serbest erkeklerde. 5 kulvar. Şu anda sporcuları bekliyor. 3, 4, 5, 6 ve 7 numaralı kulvarlarda sporcular var.
Evet, ikinci serimiz şu an suya girdi.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 4 sporcusu ve Enka'dan da Kayra Gedik.
Evet. 2005-2006 doğumlu sporcuların oluşturduğu bir grup.
Şu an ilk 50 metreyi 4 numarada yüzen Batuhan Şahin önde döndü.
Evet, Batuhan önde götürüyor şu anda.
Serinin en hızlı derecesi, bakalım hangi sporcuda
Evet.
Bakalım
çıkacak.
son 25 metrede belli olacak.
2005 doğumlu sporcumuz Batuhan Şahin şu an 4 numaralı kulvarda liderliği hala elinde tutuyor.
İyi yönetti. Gayet de iyi yol alıyor. Diğer sporcularımız da aynı şekilde.
Güzel bir finişle belki de iyi bir derece alacak.
Evet, Batuhan yarışı kazanmayı başardı.
Ve Batuhan Şahin 56.87'lik derecesiyle
Evet.
56.87 ile ikinci seriyi birinci sırada tamamlayan sporcu oldu Fenerbahçe Spor Kulübü adına.
serisini birinci sırada sona erdirdi. Tebrik ediyoruz. Ve sıra 3. seride erkekler 3. serimize girecek.
Ve üçüncü seriye geçiliyor. Tabii çok hızlı bir şekilde arka arkaya yüzülüyor seriler.
Evet. Az önce de söyledim. Başüstü start veriliyor. Diğer sporcular su içinde hareket etmeden beklerken sekreterya çıkış için diğer grubu yönlendiriyor. Start verildikten sonra su içindeki grup dışarı doğru çıkıyor.
3. serimiz suya atladı.
Evet, üçüncü seride de yine Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Baran Erdoğan ve Emre Kaya Sungur'u görüyoruz. 1 ve 7 numaralı kulvarlarda sporcular.
Gayet yakın bir başlangıç oldu ilk 25 itibariyle.
Evet, 2 numarada Kayra Yiğit Şeker, Çevre Koleji Spor Kulübü. 3 numarada Mehmet Ali Topal, Eskişehir Sporları.
3 numarada Mehmet Ali Topal Eskişehir'den şu an seriyi önde götürüyor.
Demir Ilgın Kaya, Yeşilyurt. Mert Sarıhan, Enka, Serhat Canbaz, Poyraz Spor Kulübü, Berkap Polat, Enka Spor Kulübü.
Evet, yani birçok kulüpten
Evet.
Evet.
sporcunun da burada bulunması bizim için ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk.
Mehmet Ali Topal şu an liderliğini koruyor ve son 25'e en önde dönüşünü yaptı Mehmet Ali Topal.
Tabii ki yani ev sahipliğini yaptığımız test müsabakalarında diğer sporcuların da bizle beraber olması hem bizi sevindiriyor hem de bizi gururlandırıyor açıkçası.
Ve 3 numaralı kulvar Mehmet Ali Topal bu yarışı 54.92 ile birinci bitiren sporcu oluyor.
Ve Mehmet Ali Topal seriyi 54.94 derecesiyle birinci olarak sonlandırdı. Ve tebrikler Mehmet Ali Topal.
Eskişehir Su Sporları Kulübü adına.
Ve dördüncü seri başlayacak şu anda.
Ve 100 metre serbest erkeklerde 4. seriye geldik. 6 seri olarak yüzüleceğini söylemiştik. Ve burada da farklı kulüplerden sporcuları görüyoruz 4. seride. Şu anda bu seride Fenerbahçeli bir sporcu bulunmuyor. Poyraz Spor, İstanbul Yüzme Kulübü, Enka Spor, Çevre Spor Kulübü ve Tekirdağ Yıldız Yüzme Kulübü sporcularının müsabakaya katıldığını
Dördüncü serimiz de start aldı. Test müsabakasına.
Evet.
belirtelim.
Güzel, eşit dağılmış bir seri. Çok da iyi başladılar. Seyir zevki de yüksek. Sporcular burada özellikle başladıkları performansı ikinci 50'ye taşıyabilirse antrenman best time'larını, yani en iyi derecelerini yakalayabiliyorlar.
Evet, yakın bir dönüş oldu. 4 numarada Yağız Pirim ve 6 numarada Sönmez Emir Niğdelioğlu'yla beraber son 25'e yine önde
Evet, güzel bir rekabet var şu anda.
Evet.
girdiler. Evet, son 25'te yine nefes kesen bir mücadele var her iki sporcumuz arasında.
4 numaralı kulvar ve 6 numaralı kulvardaki iki sporcu arasında
İyi finish yapan muhtemelen yarışı da alacak.
Evet ve
sanki evet
4 numara.
müsabakayı 4 numarada Poyraz Spor Yağız Prim
Yağız Pirim.
Evet.
Yağız Prim'i tebrik ediyoruz.
54.42'lik derecesiyle serisini birinci olarak tamamladı.
54.42 ile 4. seriyi kazanan, birinci bitiren sporcu oldu ve 5 numaralı seriye geçiyoruz.
Tebrik ediyoruz Yağız Prim'i. Ve 5 numaralı seriye geçtik.
Erkekler 100 metre serbestte. Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Jorge Otayza ve Hüseyin Ersoy ile birlikte Demir Özçelik de katılıyor.
Evet.
5 numaralı serimizde şu an suya atladı. Komutla beraber.
İyi bir çıkış geldi. 4 numaralı kulvarda Jorge Otaiza'dan.
Seri ileriye doğru yol aldıkça hızlar ve
Evet, ilk 25 itibariyle çok yakın bir dönüş oldu.
müsabakanın çekişmesi de artıyor. Tabii Metin Aydın birinci seride no time verildiği için ilk seride yüzdü. Yani zaman belirtilmemiş.
İkinci 25 dönüşüyle beraber Jorge Otayza ve Furkan Çağrı Kibar şu an liderlik için mücadele ediyorlar orta kulvarlarda.
Muhtemelen bir yarış daha yüzecek. O yüzden ilk seride çıkartılarak dinlendiriliyor.
Evet, 4 ve 5 numaralı kulvarlardaki sporcuların
Evet, yine nefes
Evet.
Jorge Otayza ile Çağrı Kibar'ın arasında nefes kesen bir mücadele var.
kesen bir mücadele var. Serinin kazananı olmak için veya en iyi dereceyi ortaya çıkarmak için bütün sporcular aynı mücadeleyi veriyor.
Artık son 20 metre.
Evet, Jorge güzel bir atak yaptı. Muhtemelen finişte alacak.
Evet ve 4 numaralı kulvarda Jorge
İyi bir bitirişi
Evet.
Otayza seriyi
yaparak.
Jorge Otayza kazandı.
birinci olarak tamamladı.
Derecesi de 52.11.
52-11'lik derecesiyle Jorge Otayza.
Jorge Otayza Fenerbahçe Spor Kulübü adına Jorge Otayza 5.
Tebrik ediyoruz.
serinin en başarılı dereceyi alan sporcusu oluyor ve geliyoruz erkekler 100 metre serbestte son seriye.
Ve erkeklerin son serisi 6.
100 metre erkekler serbestin son serisinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nden 4 sporcu var.
seri. Başarılar diyoruz. Son seride yüzecek olan erkek sporcularımıza.
Emin Alp Baştan, Ömer Talha Öztürk, Doruk Efe Kamber ve Cem Tener kulübümüzü temsilen bu seride yarışıyor. Yine Enka'dan Sarp Dandik, Kayra Sizanli ve Mehmet Naci Keskin, Poyraz Spor'dan da Batuhan Filiz.
Evet, yine nefes kesen bir mücadele bekliyoruz. En hızlı serideyiz. Şu ana kadar yüzen en hızlı derece Metin Aydın birinci seride yüzdü.
Evet, biraz daha son seride daha çok köpük ve su çıkmaya başladı.
50-11'lik derecesiyle, 50-08'lik derecesiyle en hızlı derece şu an Metin Aydın'a ait 100 metre serbest test müsabakasında. Yine oldukça yakın bir dönüşle beraber 6 numarada yüzen Ömer Talha Öztürk yarışın liderliğini ilk 50'de ele aldı.
Evet, burada da genç milli takımımızdan rekortmen sporcularımız yer alıyor. Ömer Talha Öztürk olsun, Doruk Efe Kamber olsun.
Tabii bir 50 metremiz daha var.
Emin Alp Baştan şu an açık yaş sporcusu.
Evet, Ömer Talha Öztürk'le beraber Mehmet Naci Keskin ve 3 numarada Batuhan Filiz.
Dünya Okullar Arası şampiyonu, liseler arası şampiyonada milli takımımızı temsil ederek şampiyonluğa ulaşmış bir sporcu.
Nefes kesen bir mücadele.
Evet, gerçekten belki de en çekişmeli
Evet, buradan
Evet.
müsabakalardan biri oldu ve kazanan kim diye bakıyorum.
kestirmek oldukça zor.
6 numaralı kulvar
Ve 6 numarada
Evet. Ömer
Ömer Talha
yüzen
Talha.
Öztürk 51.40'la
Ömer Talha Öztürk 51.40'lık derecesiyle seriyi en hızlı yüzen sporcu.
6. seriyi kazandı. Birinci sırada bitirdi.
Metin Aydın ise 100 metre serbestte 50.08 derecesiyle en hızlı yüzen sporcular oldu.
1 numaralı seride Metin Aydın'ın 50.08'de en iyi derece oldu.
Bütün katılan sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Evet.
Ve şimdi sayın veliler, sıra sizde. 200 metre karışık yüzecek olacak olan bütün kadın sporcularımızı yürekten alkışlıyoruz.
Ve 200 metre karışık
Evet. Burada
Hepsine başarılar.
Bilgi sahibi olmayan seyircilerim için sıralama hakkında karışık müsabakası kelebek, sırt, kurbağalama ve serbest olarak 50'şer metre şeklinde yüzülüyor.
İki seri halinde yüzülecek 200 metre karışık test müsabakamız.
Sporcularımız her branşı burada göstererek 200 metreyi en hızlı şekilde tamamlamaya gayret ediyorlar.
Birinci seride Diana Erim Güner, Bengisu Caymaz, Tuana Turhan
Bu da epey yorucu aslında.
Tabii ki, tabii ki.
yer alıyor.
İşte ana branşları ve yan branşları olan branşlar bu müsabaka içinde mevcut.
3, 4 ve 5 numaralı kulvarlarda
Aşikar olmadıkları branşlar, alışık olmadıkları branşlar mevcut. Ama biz zaten antrenörler olarak, yani bizim kulüp sistemimiz içerisinde de 16 yaşına kadar sporcuların 4 branşı da en iyi şekilde yüzmelerini istiyoruz.
ilk 50 metreyi Bengisu ve Tuana baş başa
16 yaşından sonra ana branşına doğru yönlendirmeye gayret ediyoruz.
duvara değerek tamamladılar. Şimdi sırt tekniğiyle 50 metre yüzecekler.
Evet, burada Diana Erim Güner, Bengisu Caymaz Fenerbahçe Spor Kulübü'nden ve Tuana Turhan da Enka Spor Kulübü'nden.
Ardından kurbağa ve serbest. Yine ilk seri ve nefes kesen bir mücadele.
Evet.
Şu anda iki sporcu arasında, Bengisu ve Tuana arasında bir rekabet var ama 4 numaralı kulvarda Bengisu Caymaz yarışı kazanmayı
Evet, Bengisu, ardından Diana, ardından Tuana, özür dilerim, ardından Diana şu an.
Şu an kurbağalamaya döndüler. Bengisu önde.
son 50 metre, bir 100 metreyi tamamladık.
Yok. Bir 100 metremiz daha var.
Evet.
100 metreyi tamamladılar.
Evet.
Şu an kurbağalama branşını yüzüyorlar.
Evet, Diana da kurbağalama özellikli bir sporcumuz. Belki burada arayı biraz daha kapatıp yarışa dahil olacaktır.
Tabii her sporcu kendi branşına geldiğinde biraz daha atak
Evet, Bengisu ve Tuana arasında gerçekten güzel bir mücadele.
Tabii aktif oluyor,
yapabiliyor.
Bu güzel mücadele derecelerine de olumlu yansıyacaktır inşallah.
atak yapabiliyor. Burada aslında kilit nokta kurbağalama. Çünkü eğer kurbağalamayı belli spesifik özelliklerde yüzemiyorsanız burada geride kalıyorsunuz.
Evet, son 50 metreye girecek sporcularımız.
Aynı gittiğiniz sporcularla. Dönem dönemde bizler dediğim gibi sporcuların 4 branşını görmek için de bu müsabakalara dahil ediyoruz. Test müsabakası olmasının avantajı da bizim için burada.
Evet, Bengisu ve Tuana arasındaki o yarışın ilk anında başlayan o rekabet son hiç bitmedi ama Bengisu
Sona kadar <laughs> devam ediyor.
Ve
kazanmayı başardı.
Evet.
serinin kazananı 2.29'luk derecesiyle Bengisu Caymaz 4 numaralı kulvarda.
2.29.21 ile Bengisu Caymaz. Bayanlar 200 metre karışıkta ilk seriyi birinci bitiriyor.
Tebrik ediyoruz Bengisu Caymaz'ı.
Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu Bengisu Caymaz'ı tebrik edelim ve ikinci seriye hemen hazırlanalım.
Evet, ikinci seri ve son seri 200 metre karışık kadınlar müsabakası için.
Burada 8 sporcu yer alacak. Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Sena Yazıcı 4 numaralı kulvarda ve Zeynep Selin Şahin 7 numaralı kulvarda.
mücadele edecekler değerli izleyenler. Startı bekliyoruz. 200 metre karışık kadınlarda ikinci seride başladı.
4 branşı da burada izlemek bizler için çok keyifli her zaman için. Sporcular için de bir o kadar zor. Her branşın kendine özgü dönüşleri mevcut, kurallarını barındırdı. Eğer sporcular burada branşlar harici dönüşler yaptıklarında diskalifiye ediliyorlar.
Evet, kelebek branşının bitmesiyle beraber 3 numarada yüzen Zeynep A şu an liderliği elinde tutuyor.
Bunlara da çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çok ince detaylar barındırılıyor. Örneğin kelebek ve kurbağalamada çift el ile dönmek zorundalar. Sırtta vücut pozisyonlarını tam anlamda bozmamak zorundalar dönüşlerde, branş geçişlerinde. Bu yüzden tecrübe gerektiren de bir hem mesafe hem de branş.
Zeynep A 100 metre itibariyle şu an serinin en hızlısı görünüyor.
Evet, 100 metre tamamlandı. Kadınlar 200 metre karışıkta ikinci seride
Şimdi kurbağalama branşında.
Zeynep A. Enka Spor Kulübü'nden önde götürüyor yarışı.
Evet.
Herhalde en çok efor sarf edilen stillerden, branşlardan biri.
Kesinlikle, kesinlikle. Ayrıca burada yüzme milli takımımızın, Yüzme Federasyonu'nun analizcisi Stefano Nurra şu an burada.
Ve 3 numarada Zeynep A liderliğini devam ettiriyor. Son 50 metreye girdi.
Kendisi milli takım sporcularının da analizlerini yapıyor. İleriye dönük yarış planlamalarında taktiksel olarak biz de onları değerlendirip nerede hata yapmış, nerede geride kalmış veya teknik anlamda ne eksiklikleri var, ondan gelen bildirimlerle düzeltip yol almaya çalışıyoruz.
Ve 3 numarada Zeynep A 2.20 netlik derecesiyle seriyi birinci olarak sonlandırdı.
Evet, Zeynep A 2.20'lik derecesiyle.
Tebrik ediyoruz Zeynep A'yı.
Evet, Zeynep A da iyi bir dereceyle birinci sırada tamamladı.
Evet.
Evet, böylece kadınlarda 200 metre karışık iki seri halinde tamamlandı. Şimdi erkekler 200 metre karışıkta iki seri izleyeceğiz.
Evet.
Tek seri olarak
Evet ve şimdi erkek sporcular
Evet, tek seri olarak.
gözüküyor.
200 metre karışık yüzecek.
Tek seri olarak, evet.
Bütün erkek sporculara yürekten bir alkış istiyorum sayın veliler.
Mesela test müsabaka olmasının bir avantajı da az önce 100 metre serbestte yüzen Orge'nin bir yarış sonra 200 karışıkta da yer alması.
Evet, teşekkürler desteğiniz için. Başarılar beyler.
Yani hiçbir derece kaygımız yok. Tamamen performans testi yaptığımız için sporcularımız peş peşe yarışlara da girebiliyorlar.
Evet, bir seriden bir seri, toplam bir seri olarak yüzülecek 200 metre karışık erkekler. Ve sporcularımız şu an suya atladılar. 200 metre karışık tek seri erkekler olarak
Evet, tek seri olarak gerçekleşiyor. 6 sporcu katıldı Fenerbahçe Spor Kulübü adına Taylan Esen ve Jorge Oteiza az önce yarış kazanmıştı.
en iyi derecelerini yüzmek için mücadele ediyorlar.
Bu sefer karışıkta izliyoruz kendisini. Jorge Oteiza'yı
4 numaralı kulvarda Ergecan Gezmiş şu an
Evet.
şu anda Ergecan
serinin en önünde liderlik ediyor.
Ergecan da A milli takım sporcumuz.
Aynı zamanda milli takım sporcusu, defalarca büyük organizasyonlarda milli takım temsil eden başarılı milli takım sporcusu Ergecan Gezmiş şu an
Kendisi Amerika'da eğitimini görüyor. Enka Spor Kulübü'nde yüzüyor.
yarışı önde götürüyor.
100 metreyi tamamlamak üzere duvara doğru ilerliyor.
Evet, sırttan sonra kurbağalamaya geçecek. İyi bir dönüşle muhtemelen.
Ve Ergecan Gezmiş seriyi önde döndü ve kurbağalama branşını şu anda yüzüyor.
Evet, burada yeni jenerasyon dediğimiz sırttan kurbağalamaya dönüşü yaptı.
Evet, dönüşler tamamlandı. Ergecan baştan bu yana önde götürdü yarışı.
Evet.
Bakalım derecesi ne olarak yansıyacak?
Ergecan Gezmiş 150 metreyi birinci olarak döndü ve son 50 metreye grubun en önünde ilerliyor.
Şu an 2-4'e doğru, 2-3, 2-4'e doğru gidiyor.
Evet, Ergecan yarışı tamamlamak üzere. Derecesini bekliyoruz.
Ve Enka Spor Kulübü'nden
2.02.
Evet, 2-0-2 ile gayet güzel bir dereceyle müsabakayı tamamladı.
başarılı milli takım sporcumuz Ergecan Gezmiş serisini
Evet, oldukça iyi bir dereceye imza attı ve
2.2.60'lık derecesiyle birinci olarak sonlandırdı.
Evet.
ikinci sırada da
Ergecan'ı tebrik ediyoruz.
6 numaralı kulvar var. O da Jorge Oteiza.
Evet. Az önce de belirttiğimiz gibi 100 metre serbestten çıktı. 200 karışıkta da.
Evet. Sayın veliler, şimdi 50 metre kelebek yüzecek kadın sporcularımız.
Kuvvetli bir alkış lütfen. Coşku biraz düştü, arttıralım bunu biraz. Evet, bütün sporculara yürekten alkış. Bu zor günlerde antrenmanlarına devam edip, bu zor günlerde aşkla bağlı olduğu spora bu kadar gönülden antrenmanla devam edip katılan bütün sporcularımıza bence daha büyük bir alkış hak ediyorlar. Evet, teşekkürler.
Tesisimizin de açık havada olması müthiş bir avantaj. Bu dönemde açık havada yapılan
50 metre kelebek müsabakası iki seri olarak gidecektir kadınlar kategorisinde. Şu an birinci serimiz suda.
müsabakamızda alınan tedbirlerle çok daha ileriye doğru yol alıyoruz.
Derin Eşiyok, Naz Koyu, Eliz Ergun isimli sporcular şu an test müsabakasındalar. 50 metre kelebek ikinci seri kadınlardan sonra yine bir reklam aramız var.
Evet.
Anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Evet, seriyi Eliz Ergun 31.20'lik derecesiyle birinci olarak sonlandırdı.
Evet, 3 sporcu yarıştı ve Elis Ergun Fenerbahçe Spor Kulübü adına kadınlar 50 metre kelebekte birinci seriyi birinci tamamladı.
Eliz Ergun'u tebrik ediyoruz. Şimdi ikinci serimiz yüzdürdükten sonra reklam arası verilecektir.
İkinci seride ekranlara gelecek canlı olarak, ardından kısa bir ara verilecek yarışlara.
Bilginize.
İkinci seride kadınlar 50 metre kelebekte 8 sporcu
Evet, ikinci serimiz de suda şu anda. En büyüğü 2001, en küçüğü 2006 doğumlu sporcularımız şu an suda 50 metre kelebekte iyi derece yüzmek için canla başla şu an mücadele veriyorlar.
yarışıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Defne Erkanar, Ceren Özden, Meriç Demirtepe, Ece Cingi, Nil Helvacıoğlu ve Maya Nehir Yılmaz.
Çok yakın bir dönüş oldu ilk 25 itibariyle.
Enka'dan da İmge Roza Erdemli ile Simay Özkan var.
Büyük ihtimalle birinciyi skorboard'dan bakabileceğim ben de.
Bu yarışta çok yakın hakikaten bir
Yakın bir mücadele şu an ilerliyor.
Evet.
mücadele var.
Özellikle 50-100 metrelerde sporcular birbirine çok yakın.
Evet, sanırsam 3 numaralı, evet 3 numaralı kulvarda mücadele eden Meriç Demirtepe 29.32'lik derecesiyle serinin birincisi olarak müsabakayı sonlandırdı.
3 numaralı kulvardan Meriç Demirtepe Fenerbahçe Spor Kulübü adına 29.32'lik derecesiyle ikinci seriyi kadınlar 50 metre kelebekte birinci olarak tamamladı.
Evet.
Şu an 5 dakikalık bir röportaj ve reklam aramız var. Herkese tekrardan sonsuz teşekkürler.
Evet, tabii yarışlar devam edecek. Bir yandan röportajlarımız da devam ediyor. Şimdi sözü Beril Böke'ye bırakıyoruz.
Evet, röportajlarımız devam ediyor Kıvanç Özkök. Yanımızda Enka Spor Kulübü Yüzme Şubesi sorumlusu Levent Camuşçuoğlu bizlerle birlikte. Levent Bey, Fenerbahçe Spor Kulübü önderliğinde farklı kulüplerde birçok sporcu bir araya geldi. Bugün siz nasıl değerlendiriyorsunuz organizasyonu?
Evet, öncelikle böyle bir organizasyonu gerçekleştirdiği için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Pandemi sonrasında uzun bir ara verildi. Sürecinde uzun bir ara verilen sporcuların kendi performanslarını görmeleri açısından böyle bir organizasyona ihtiyacımız vardı. Yaklaşık 1,5 aylık veya 2 aylık bazı sporcular bir hazırlık dönemi geçirdiler ve performanslarını burada sergilemeye çalışıyorlar. Oldukça verimli geçtiğine inanıyorum. Hem kendilerini görüyorlar hem de biz sporcuların mevcut durumlarını takip edebiliyoruz. Bundan sonraki adımlarımız için bir şey oldu, dayanak oldu bizim için. O yüzden tekrar böyle bir müsabakayı organize ettiği için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda milli sporcular da var bugün organizasyonda ve farklı yaş gruplarından sporcular bir araya geldi. Bu anlamda yüzücülerin kendilerini geliştirmeleri açısından nasıl bir katkı sağladığını düşünüyorsunuz?
Ya öncelikle söylediğim gibi uzun süredir yarışmıyor sporcular. Yarış şeylerini kaybetmişlerdi, özelliklerini ve hedefsiz kalmışlardı. Bu anlamda belirli bir hedef noktaları koymamız gerekiyordu. Bu yarışta onun için çok önemli oldu ve oldukça da verimli geçtiğine inanıyorum. Onlar da burada bu tip bir yarışta hatalarını görüyorlar. Nerede ne yapmaları gerektiği konusunda bizlere bir referans noktası oluşturdu.
Çok teşekkürler Levent Bey, keyifli yarışlar diliyorum. Levent Camışçıoğlu'nun değerli yorumlarını dinledik. Söz tekrar sende Kıvanç Özkök.
Evet, Beril'e teşekkür ediyoruz.